Son yıllarda prostat kanserinin tedavisine birçok yeni değişim yaşandı. Özellikle erken evre prostat kanserinde artık hastaları hemen ameliyat etmiyoruz. Birçok yeni tedavi yöntemi var. Fakat bu doğru tedavi yöntemine karar verebilmek için gerekli olan nokta iyi bir prostat biyopsisi. Görüntüleme yöntemleriyle erken evrelerde prostatın içindeki kanser tam olarak gözlenemiyor. Görüntüye bakıp da prostatı çıkartmak yerine mutlaka öncesinde bir biyopsi yapıyoruz. Prostat kanserleri agresiflikleri farklı bir kanser. Yani bazı noktalarda çok düşük agresiflikli kanserler var olurken başka noktalarda oldukça yüksek agresiflikli kanserler eş zamanlı bulunabiliyor. Yanlış teknikle yapılan prostat biyopsisi sonucu biz var olan kanseri yokmuş gibi düşünebiliriz. Daha agresif bir kanser bizim karşımıza sanki masum bir kansermiş gibi gelebilir. Bu da bizim tedavi algoritmalarımızın yanlış kurgulanmasına neden olur. Güzel bir biyopsi mutlaka MR kontrolüyle yapılır. Mutlaka bunu değerlendiren üroloğunuzun size prostat muayenesi yapması gerekir. Mümkünse biyopsi tekniği MR füzyon biyopsi şeklinde yapılmalıdır. Yüksek PSA'sı olanlar, prostatında şüpheli muayene bulgusu olanlar, ailesinde prostat kanseri olan erkekler. Lütfen bu noktalara çok dikkat edin.